Ya motorun lastiği takarım lan.
Elemanlara öğretiyorsun ha bu işi.
Abi elemanlar zengin olmaya başladılar ya. Oğlum oraya bas. Oraya bas, tatları belli yapıyor bu. Basıyor mu?
Ya.
Bastığın üstüne bas ha. Toprağım aç kalacak yoksa memlekette.
Ya bir şey olmaz.
Kalkıp çalışmamız lazım.
Sen maşallah çocuklara öğretiyorsun bu işi.
Ne?
Çocuklara öğret. Biraderin çocukları mı bunlar?
Bunlar biraderlerin çocukları.
Hangisi o? Büyüğü mü la?
Ee?
Büyük var ya şey Dudullu'daki.
Benden sonra bunlar yetişecek işte.
Bu benziyor da biraz şu benzemiyor.
Ben yabancıyım abi ya.
Öbür levyeye de bana bir getirsene oğlum. Ya da o üç kıyıdaki levyeye getiriyor.
Ne lastik takıyor ya.
Kepçe lastiğinde zor lan bu. Tut hele şunu. Tam eli ısıttırmayak da. Ay seni ya. Şuradan tut şu şeyinden lan. Bir şöyle bir bir. Mumun ucuyla tut çıkıyor lan. Bastır. Bastır. Bir daha tut. Bir daha orayı çıkması yeter.
TikTok'tan mı aradın abi?
He?
TikTok'tan mı aradın?
Toprağım TikTokçu ya.
O kadar kişi aramış ulaşamamış.